Hocam öncelikle hoş geldiniz. Şu an gündemde stokçuluk konuşuluyor ve tartışılıyor. Stokçuluk ne demektir? Fkıhtaki karşılığı nedir? Dinleyicilerimize bu konuda bilgi verir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İslam fıkhındaki karşılığı el-ihtikar, yani bir şeyi fiyatı yükselinceye kadar bekletmek, saklamak, onu istiflemek, piyasaya arz etmemek, elde tutmak ve elde tutarken fiyatın yükselmesini beklemek. Fiyat yükseldikten sonra onu belki gücü yetiyorsa tek elden piyasaya sunacak veyahut da kendi istedikleri üzerinden piyasaya sunacak. Böylece daha yüksek bir kar elde etmeye odaklı bir uygulamadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyuruyor. El muhtekir mel'unun vel calib merzukun. El muhtekir, ihtikar eden, stoklayan kişi mel'unun, lanetlenmiştir Allah tarafından. Vel calib merzukun. Calib ise rızıklandırılmıştır. Burada calipten maksat tüccar demektir. Yani tacir. Tacir şehrin içerisinden veya şehrin dışından malı alıp piyasaya arz edip müşterilere o malı ulaştıran demektir. Burada herhangi bir gayri ahlaki duruma girmezse, insanları aldatmaya, kandırmaya odaklanmazsa, belirli bir karla insanlara bunu ulaştırma niyetinde olursa o zaman İslam şeriatı bu fiili teşvik eder ve över. Birçok hadis-i şeriflerde ticaret övülmüştür. Tüccar övülmüştür. Hatta bir hadis-i şerifte öyle günahları vardır ki hiçbir ibadet onu temizleyemez. Ama helalinden yapılan ticaret, helalinden yapılan alışveriş, kazanç bunu temizler. Demek ki ticarette sadece kar elde etme yok, insanlara faydalı olma, insanlara ihtiyacı olan malı ulaştırma var. Şimdi bu ulaştırmada herhangi bir aldatma, herhangi bir kötü niyet, yalan, dolan olmazsa Müslüman burada hem dünyevi kar elde ederken hem de uhrevi bir kazanç elde ediyor. Tacirin karşılığı muhtekir. Tacir malı bekletmeden insanların istifadesine sunuyor ve burada imkanı olduğu kadar kâra yetiniyor. Ama muhtekir, yani stoklayan kişi mevcut piyasadaki kâra yetinmiyor. Malı bir yere depoluyor, fiyatın yükselmesini bekliyor. Tabiri caizse pusuya yatıyor, fiyat yükselsin, insanlara bunu daha yüksek fiyata satsın ve böylece daha çok kar elde etsin. Bu ne insanlığa ne de İslam ahlakına uyar. Bu tip bir ticaret şekli beldeye zarar verir, millete zarar verir, Müslümanlara zarar verir, insanlığa zarar verir. Ve İslam bunu nehyetmiştir, yasaklamıştır. El-calib, yani gerektiği gibi İslam ahlakına uygun, İslam fıkhına uygun ticaret yapan tüccar merzukun, Allah tarafından helalinden tayyip bir şekilde rızıklandırılmıştır. En güzel rızıkla rızıklandırılmıştır. Ahirette de sevaba ve mükafata ulaşacak demektir. Bunun karşılığı El-muhtekir, yani malını ihtikar eden, stoklayan, mel'unun, lanetlenmiştir. Başka bir hadis-i şerifte hatiun, yani asidir, günahkardır manasındadır. İbn Hacer Heytemi ihtikarı büyük günahlar arasında sayıyor. Bunlar da bize gösteriyor ki ihtikar İslam şeriatına, İslam fıkhına uymayan ve caiz olmayan bir uygulamadır. Nehyedilmiştir, memnudur, yasaklanmıştır. Müslümanın kesinlikle böyle bir fiilden kaçınması ve asla böyle bir şeye tevessül etmemesi gerekiyor. Bazen insanoğlu çok kar etmeyi kazanmak zanneder. Halbuki az kar bazen çok kazançtır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabi geldi. Dedi ki ya Resulallah, bir türlü kazanamıyorum. Ne yapacağımı da bilemiyorum deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona fiyatını biraz düşür dedi. O sahabi gitti, fiyatını biraz düşürdü, karını azalttı. Belli bir süre sonra tekrar geldi. Dedi ya Resulallah yine kazanamıyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fiyatını biraz daha düşür dedi. Tekrar biraz fiyatını düşürdü. Bu sefer işte birkaç defa bu gidiş gelişten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şimdi kazanıyorum ya Resulallah dedi. Aslında az kâra kanaat etmekte Müslümanlara faydalı olmak vardır, bereket vardır ve Allah'ın yardımı vardır. Çok kar düşüncesiyle Müslümanların zarar etmesine üzülmemek, hatta fiyatların yükselmesi ve Müslümanların zarar etmesinden dolayı sevinmek, bu asla bir Müslümana ve insana yakışmayacak davranıştır.
Peki hocam, stokçuluğun fıkhi hükmü nedir?
İhtikarın hükmüyle alakalı imamlarımız, müçtehitlerimiz mezhep içi ve mezhep dışında farklı kaviller beyan etmektedir. Ama bu teknik detaylara, teknik ifadelere girmek istemiyorum. Hem dört mezhep imamı hem de dört mezhebin içerisindeki müçtehitlerin ittifak ettiği bir hüküm var. O da la yecuzu. Malı stoklamak, fiyatların yükselmesini beklemek üzere malı piyasaya sunmamak caiz değildir. Menhiyun anh'tır. Yani şeriat tarafından yasaklanmıştır, memnudur. Bir Müslümanın asla yapmaması gereken bir fiildir. Uhrevi bir azaba sebep olmaktadır. Bazı hadis-i şeriflerde ihtikar yapan kimsenin dünyada cüzzam hastalığına yakalanacağı. Bu cüzzam bir örnektir. Yani tedavisi mümkün olmayan bir takım hastalıklara düçar olacağını ifade ediyor. Ayrıca yine bazı hadis-i şeriflerde ihtikar yapan kişinin iflasla iptila olacağını, iflasla imtihan edileceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Demek ki bir Müslüman ihtikara, yani malı stoklamaya ve daha çok kazanmaya odaklandığında, Müslümanın zararını gözetmediğinde, daha önceki başta söylediğimiz gibi Allah Celle Celaluhu onu daha fazla kar edeceğim derken elindeki ana sermayesini de kaybetmesiyle imtihan ediyor. Onun için ihtikardan kesinlikle uzak durmak gerekir.
İhtikar hangi mallarda olur?
İhtikarın hangi mallarda olacağı yine hükmü gibi imamlar arasında ihtilaflıdır. Burada öne çıkan kavil, öne çıkan fetva İmam Ebu Yusuf'un fetvasıdır. Çünkü İmam Ebu Yusuf bizzat devlet görevinde bulunmuş ve Müslümanların ekonomik sıkıntılarıyla, mali sıkıntılarıyla bizzat karşı karşıya kalmış ve bunlara göre içtihatlar ve fetvalar üretmiş bir imamdır. Devlet görevinde Kadı'l Kudat, yani kadılar tayin eden baş kadı olarak görev yapmıştır. Yani Osmanlı dönemindeki ismiyle Şeyhülislam veyahut da Adalet Bakanı denilebilir. Yani adaleti tesis eden, kadıları yöneten, içtihatları ortaya koyan, fetvaları veren kişidir. Bundan dolayı İmam Ebu Yusuf'un ihtikar fetvası biraz daha öne çıkıyor. Şöyle diyor: Küllü ma yadurrul âmme fehuve ihtikarun. Âmmeye, yani o beldenin halkına zarar söz konusu olan tüm mallarda ihtikar vardır. Bu bil ekvat, ister kut yani yiyecek maddeleri olsun, ev bil esvab kıyafet, giyecek maddeleri olsun, ev bidderahim ve denanir, ister altın, gümüş, dinar, dirhem gibi altında, gümüşte, parada yani hilki paralarda olsun ihtikar vardır. Çünkü tüm imamların ihtikarın yasaklanmasında ittifak ettiği ortak illet âmmenin zararıdır. Âmmenin zararı söz konusuyla ihtikar vardır. İmam Ebu Yusuf da diyor ki âmmenin zararı sadece belli maddelerde, belli ürünlerde olmaz. Eğer bir ürünün piyasadan çekilmesi âmmeye zarar veriyorsa tüm ürünlerde ihtikar vardır demeliyiz diyor. Günümüze baktığımızda yiyecek maddelerinden daha çok paranın ihtikarı ön plana çıkıyor. Çünkü paranın ihtikarı, mesela piyasadan doların belirli kişiler tarafından çekilmesi doların yükselmesine sebep oluyor. Dolayısıyla paralardaki stoklama yiyeceklerin ve içeceklerin fiyatının artmasına sebep olması haysiyetiyle aslında ihtikar tüm ürünlerde Müslümana zarar veriyor demektir.
Muhtekire yani stokçuya devlet ne tür cezalar verebilir?
İhtikarın dünyevi cezası, yani devlet tarafından ona verilebilecek cezalar, malının sattırılması olabilir. Yani yüksek karını düşürerek normal fiyatına satması emredilir. Eğer satmazsa hapsedilir ve devlet tarafından bu mal satılır. Diğer bir ceza tazir cezası, yani devletin belirlediği bir takım cezalar ona verilebilir.
Stoklanan malın o beldeden toplanmasıyla başka beldelerden getirilip piyasaya sürülmemesi arasında fark var mıdır?
İhtikar da stoklanan malın beldenin içinden toplanarak stoklanması veyahut da beldenin dışından getirilerek stoklanması arasında fukaha arasında bir takım kaviller var. Mesela asıl İhtikar, beldenin içerisindeki malın toplanması. Yani mesela günümüzde beldede satılan ürün birileri tarafından toplanıp depolansa, stoklansa o zaman o beldedeki ürün azalmış oluyor ve azalması neticesinde de fiyatlar yükselmiş oluyor. Ama ürün belde dışından getirilse bu zarar belde içinden toplanan kadar olmayabilir. Ondan dolayı beldenin içerisinden toplanan mallarda mı stoklanma olur, ihtikar olur, yoksa belde dışından getirilen, depolanan mallarda mı olur? Burada imamlarımız şöyle diyorlar. Eğer belde içerisinden stoklanırsa ittifakla bu ihtikardır. Beldenin dışından getirilen mallarda da eğer belde içinden toplananlar gibi dışarıdan getirilip stoklanan da zarar veriyorsa âmmeye, ikisi de aynı hükümdedir. Beldenin içerisinden dışarısından fark etmez, caiz değildir diyor.
Hocam sizin de anlattığınız gibi kitaplarda belde tabiri geçiyor ve büyük belde, küçük belde gibi ayrımlar var. Beldenin küçük olmasıyla büyük olması arasında stokçuluk açısından ne fark vardır?
Beldenin büyüklüğü ve küçüklüğüyle alakalı şu söylenebilir. Eğer belde büyükse bu stoklamaya ihtikar denilmez. Belde küçükse bu stoklamak ihtikardır diyorlar. Beldenin büyüklüğü küçüklüğü şu manada birbirinden ayrılıyor. Bir belde ki çok büyük ve büyük olması haysiyetiyle bir malın stoklanması piyasayı etkilemiyor. Başka bir belde küçük bir belde. Orada stoklama, ihtikar piyasadaki fiyatların veya insanların o mala ulaşmasının önüne geçiyor. Günümüze baktığımızda bu belde kavramı biraz daha farklılık arz ediyor. Mesela ülkenin herhangi bir beldesinde, herhangi bir şehrinde bir stoklama söz konusu olsa bu bütün ülkeyi ilgilendiriyor. Ondan dolayı belki burada stoklama belde bazında değil de ülke bazında düşünülmesi gerekiyor. Yani ülkeye zarar veren, tamamen o devlete zarar veren şeklinde değerlendirilmesi gerekiyor. Mesela Antep'ten fıstığın stoklanması sadece Antep'te fıstık fiyatlarının yükselmesine sebep olmuyor. Tüm Türkiye'de fıstık fiyatlarının yükselmesine sebep oluyor. İstanbul'da doların stoklanması sadece İstanbul'da doların yükselmesine sebep olmuyor. Tüm Türkiye'de doların yükselmesine sebep oluyor. Ondan dolayı burada belde kavramı daha çok ülke olarak düşünülebilir. Ondan dolayı avama, genele zarar veren tüm stoklamalar ister şehir olsun, ister şehrin dışında ülkenin tamamında olsun, ikisi de stoklamadır, ihtikardır, caiz değildir.